Her gün herkes soruyor bu zayıflama iğnelerini nasıl kullanalım, ne yapalım, bunları kullanırken nelere dikkat edelim. Ama bunlar böyle eşekten paldım, ben seni aldım gibi rastgele kullanabilecek tedaviler değil. Her ne kadar her yerde böyle yaygın bir şekilde satılsa da aslında çok ciddi hatalar yapılıyor. Örneğin ailede bir tiroid kanseri geçmişiniz varsa bu iğnelerin böyle rastgele kullanılması ciddi sorunlara yol açabilir. Ya da safra kesenizde çamur varsa bu çamur taşa dönüşebilir. Taşınız varsa bu taş daha büyüyebilir. Safra ya da pankreas yollarınızı tıkayabilir. Bunun sonucunda pankreatit atağı geçirebilirsiniz. Safra kesesi iltihabına evrilebilirsiniz. Yani çeşitli risklerle karşı karşıya kalabilirsiniz. O yüzden biz kliniğimize gelen aslında tüm hastalarımıza öncelikle detaylı bir muayene yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Safra kesesine ultrasonla bakıyoruz, pankreasına ultrasonla bakıyoruz, tiroid bezini detaylıca inceliyoruz. Aile geçmişini, ailede herhangi bir kronik hastalık olup olmadığını detaylı bir şekilde inceliyoruz ve bunlardan sonra bu tedaviler uygunsa başlıyoruz. Yani bir tedavi çıktı, Ahmet'in oğlu Mehmet, Fatma'nın oğlu Cevdet ya da ne bileyim bizim komşunun kızı kilo verdi diye bu iğneyi siz de vurursanız aslında ciddi bir riskle karşı karşıya kalıyor olabilirsiniz. Bunu unutmamak gerekiyor. Şimdi zayıflama iğnesi demek aslında çok doğru bir tabir değil. Bunlar aslında kan şekeri regülasyonu sağlayan tedaviler. Kan şekeriniz regülasyonu sağlanırken, yani kan şekeriniz düzenlenirken iştah kesici etkisi olduğu da ortaya konan tedaviler. Bundan mütevellit bu iğneleri kullanırken nasıl ki yağ kaybedebiliyorsanız kas kaybetme riskiniz de söz konusu oluyor. O yüzden proteinden zengin beslenmek burada en önemli ana unsuru oluşturuyor. O yüzden kaslarımızı korumamız için yeterli protein almamız gerekiyor. Nedir yeterli protein? Yani ortalamaya vuracak olursak 20-30 gram protein gibi ifade edilebilir. Ama bunu daha net ifade etmemiz gerekirse avuç içimiz kadar bir tavuk, kırmızı et ya da işte 100-150 gramlık bir balık tüketmek aslında protein kaybınızın önüne geçebilir. Şimdi kas kaybı dediğimiz zaman sadece vücuttaki kollarımızdaki, bacaklarımızdaki, kalçamızdaki kaslar aklımıza geliyor ama vücudumuzdaki en temel kastan zengin organ nedir diye soracak olursak burada kalbi unutmamak gerekiyor. Nasıl ki kol kaslarınız eriyebiliyor, bacak kaslarınız eriyebiliyor, kalp kaslarınız da aynı şekilde eriyebilir. Bunların önüne geçmek için de dengeli bir beslenme ve doğru bir beslenme paterni uygulamak hayati açıdan ciddi önem taşır. Şimdi bu zayıflama iğnelerinin yarattığı aslında en büyük sorunsal ve yine kliniğimizde en çok duyduğumuz geri bildirim, ben bu iğneyi kullandım, enerjim düştü, modum azaldı, eskisi kadar kendimi dinç, dinamik hissetmiyorum diyor hastalarımız. Aslında bir nevi bu yemeği unutmaktan kaynaklanıyor ama yemeği unutmak derken de tutup ıvır zıvır ya da zararlı gıdaları yemekten bahsetmiyorum. Aslında gün içinde bir küçük yoğurtla öğününüzü atıştırsanız, 3-5 ceviz atıştırsanız, enerji seviyenizi diri tutsanız daha konforlu ve performanslı bir kilo verme sürecinden geçebilirsiniz. Zayıflama iğneleri dediğimiz zaman aslında pek çok yan etkiyle de karşı karşıya kalıyoruz.
Yine Türkiye'de en çok bu konuda deneyimi olan klinik olarak şunu ifade etmek isterim. 3 tane temel yan etki bizim hastalarımızda gördüğümüz en sık yan etki de bunlar. Bir tanesi bulantı, bir tanesi mide yanması, bir tanesi kabızlık. Şimdi bulantı dediğimiz zaman bulantı neden oluyor? Onun üzerine eğilmek lazım. Eğer bir gıda midede çok uzun süre kalıyorsa bulantıya yol açabiliyor. Peki bu bulantıyı nasıl önleyebiliriz? Bulantıya yol açabilecek gıdaları yemeyerek. Şöyle hayal edin. Kadıköy'den Sirkeci'ye vapurla geçiyorsunuz. Biraz da deniz tutuyor ya da deniz tutmuyor da olabilir. Ne yerseniz size dokunur. Bu sorunun cevabı aslında bu ilacın kullanımı için de geçerli. Eğer böyle yağlı bir poğaça yerseniz, yağlı bir ürün yerseniz, kızartılmış bir patates kızartması, patlıcan, yani bu tedavileri kullanırken halen daha yağlı ve baharatlı yemeye devam ederseniz normal insanlarda olabileceği gibi sizde de bulantı olabilir. O yüzden bulantıdan korunmanın yolu, bulantıyı azaltmanın yolu aslında bulantı ilaçları içmek değil, bulantıya yol açabilecek yiyeceklerden kendimizi uzak tutmak olmalıdır. Birincisi bu. İkincisi, yine bu iğneleri kullanırken gıdalar midemizde normal insanlardan daha uzun süre kalıyorlar. Bu midedeki bu ilaçların, özür dilerim, midedeki bu gıdaların midede uzun süre kalması mide yanması şikayetine yol açabiliyor ve reflüye yol açabiliyor. Çünkü bu ilaçlar midenin çıkışını kapatırken midenin fonksiyonlarını engellemiyor. Mide hala çalışmaya devam ediyor ve yukarı doğru bir asit salgısı meydana geliyor. İşte bu durumları da böyle anti asit şuruplar ya da ilaçlar kullanarak dengeleyebiliriz. Ama yine burada da temel yapılması gereken şey midemizin yanmasına yol açacak, yani normal şartlarda bu iğneyi kullanmıyorken de yanmasına sebep olacak gıdalardan kendimizi uzak tutmak. Ve bir diğeri kabızlık. Kabızlık da bizim en sık gördüğümüz yan etkilerin başında geliyor. Tabii burada susuz kalmak da bir etken. Onu birazdan tekrar değineceğim ama kabızlığı önlemek için liften zengin gıdalar, lifli ürünler tüketmek hayati noktayı oluşturuyor. Yoksa kabızlığın üstesinden yine bağırsak hareketlerimizin yavaşlamasından dolayı gelemiyoruz. Yine çok dirençli durumlarda kabızlığı kıran, kabızlık kırıcı tedaviler de bir kullanım alternatifi olarak göz önünde bulundurulabilir. Aslında bu konuya şuradan başlamak istiyorum. Şöyle bir denklem yok. Günde 3 litre su için, günde 2 litre su için. İnanın vakti zamanında acil serviste çalışırken su zehirlenmesine uğrayan çok sayıda hastayla karşı karşıya kaldık.
Vücudumuz bir emme basma tulumba değil. Yani yukarıdan doldurun, istediğiniz kadar su verin. Böbreklerin de bir süzme kapasitesi var. Yani günde 3 litre, 5 litre su için. Bunlar yanlış kavramlar. Fakat bu yanlış kavramın, tabii ki ben burada su içmeyin demiyorum ama susadığınız zaman su için diyorum. Fakat bu tedavilere özgü değişik bir durum var. Nasıl ki yemek yemeyi unutabiliyorsanız su içmeyi de unutabiliyorsunuz. Bundan dolayı günde en az 2-3 litre su içmek bu tedavinin devamlılığında enerjisiz kalmamak için, vücudumuzdaki protein, yağ, yapım yıkım dengesinin sağlanması için faydalı olabilir. O yüzden su içmeyi unutmayın. Mümkünse yanınızda 1 litrelik su şişesi taşıyın ve bunu günde 2-3 kere doldur boşalt yapmaya çalışın. Zayıflama iğnelerini kullanırken çoğu zaman şununla karşılaşıyorum. Hocam ben 30 kilo vermeliyim, 40 kilo vermeliyim, 50 kilo vermeliyim. Ya bir sakin ol, bir yavaş ol. Ya sen önce bir sağlıklı yaşamayı öğren, bir dengeli beslenmeyi öğren. Ve bu gazla diyeyim, zayıflama iğnelerini kullanırken ölümcül diyetlere başvuran insanlarla karşılaşıyorum. İşte çok katı vegan diyenler, ve vegan diyetler, çok katı kalori kısıtlamaları falan yapmayın, zarar verirsiniz. Önemli olan bu tedavileri kullanırken dengeli beslenmeye devam ederek az önce de belirttiğim gibi yağ dokusu kaybı yaşarken kas dokusu kaybı yaşamamanız. Aksi takdirde tekrar hatırlatıyorum, kas dokusu sadece kolumuzda bacağımızda yok, kalbimizde de var. Kalpteki kas dokunuzu da kaybedersiniz. O yüzden bu tedaviler sırasında mutlaka bir uzman görüşü alın. Asla ve asla katı diyetlere yönelmeyin. Zayıflama iğneleri kullanırken yanımda böyle bir vitamin alayım mı, takviye alayım mı, herhangi bir şey kullanayım mı sorusu çok sık geliyor. Aslında size enteresan bir bilgi notu ileteceğim bu çerçevede. Bildiğiniz üzere tüp mide ameliyatlarının artık 10. 20. yıllarına ilişkin sonuçları elde etmiş durumdayız. Ve tüp mide ameliyatları sonrası en sık karşılaştığımız durumlar ciddi vitamin ve mineral eksiklikleri. Yani kişiler böyle Afrika tipi açlığa maruz kalmış gibi ama yemek yerken bu vitamin eksikliklerine maruz kalıyorlar. Bu zayıflama iğneleri de bir anlamda yemek yemeyi bize unutturduğu için ciddi vitamin mineral eksikliğiyle karşı karşıya kalabiliyoruz. Biz kliniğimizde hastalarımızı takip ederken vitamin ve mineral dengesi açısından çok sıkı ve yakın takipte bulunuyoruz ve bunların eksiklikleri durumunda hedefe yönelik olarak mutlaka ve mutlaka takviye ediyoruz. Bu noktada da bir uzman görüşü alarak gereğinde doğru vitaminleri doğru şekilde takviye etmek kişinin bağışıklık sisteminin sağlıklı bir şekilde faaliyet göstermeyi mümkün kılması ve güçten düşmemesi açısından ciddi önem taşıyor. Bir de bu noktada şunu belirtmek lazım. Kilo verme dediğimiz şey sizleri ızgaranın üzerine oturtalım, yağlarınız erisin gibi bir süreç değil. Kilo verme dediğimiz şey depolanan yağların karaciğerde kullanılabilir şekere dönüştürülerek tekrar hücre içerisine alınıp ortadan kaldırılması süreci. Tabii ki bu süreçte karaciğerimiz ciddi bir performans gösteriyor. Ve karaciğerinizde eğer bir yağlanma varsa, vitamin mineral eksikliği varsa ki burada özellikle B vitaminleri ön plana çıkıyor. B1 vitamini, B6 vitamini, B12 vitamini, B9 vitamininiz eksikse siz parende de atsanız, diyet de yapsanız, zayıflama iğnesi de vursanız kilo veremeyebilirsiniz. O yüzden doğru zamanda doğru şekilde bu vitamin takviyelerinin de yerine konması gerekiyor. Bu yerine konma her zaman ağızdan vitamin takviyesi olarak olmayabilir. Çoğu zaman bağırsaklardaki emilim kapasitemiz de belli bir noktaya kadar bu duruma izin vereceğinden yine uzman doktor eşliğinde damar yoluyla vitamin mineral takviyesi şeklinde de düşünülebilir. Zayıflama iğnesi kullanırken herkesin beklentisi şu. Hocam iğneyi vurdum, bir kenara geçeyim, oh yatayım, durduğum yerde kiloları vereyim. Ya yok öyle bir dünya. Almadan vermek Allah'a mahsustur diye bir laf var. Mutlaka ve mutlaka hareket etmeniz lazım. Tabii ki yüksek kilolarda çok ciddi hareketler beklemek de doğru bir yaklaşım değil. Eğer siz atıyorum 100-120 kilonun üzerindeyseniz, zayıflama iğnesi kullanıyorsanız bir yandan da böyle sıkı spora girmeye çalışırsanız kalbinizi zorlayabilir, ölüm tehlikesiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu anlamda yapılan ağır sporları kesinlikle ve kesinlikle önermiyorum. Fakat 1 büyüktür 0 mantığıyla bugün birkaç dakika yürüdünüz, yarın 5 dakika yürüdünüz. Bu arada gerçekten 1 dakika yürüyün ama yürüyün. Ertesi gün 2 dakika, ertesi gün 3 dakika, bir ayın sonunda 30 dakikaya kadar çıkmanız bile büyük başarı haline gelebilir. Ama tercihen bu sürelerin böyle 10-15 dakikayla başlayıp haftada 150 dakikaya ulaşması orta ve uzun vadede kilo kontrolü sağlamanız ve sağlıklı yaşam alışkanlıkları kazanmanız noktasında ciddi bir unsur oluşturacaktır. Şimdi kliniğimizde yine en sık duyduğum sorulardan bir tanesi şu. Hocam iğneyi kullandık, kilo verdik, tekrar kilo alacak mıyım? Ya ben öncelikle şunu söyleyeyim. Bir kilo ver be kardeşim. Bir kilo ver, hedef kilona ulaş. Ondan sonra bununla gel. Yani bir hayat tarzını değiştir. Bir yediğini içtiğini gözden geçir. Alkol çok kullanıyorsan onu ılımlı bir seviyeye getir. Sigara kullanıyorsan bunu kes. Hayatını bir yeniden programla. Hayatını yeniden programlamadan sen istediğin kadar kilo ver, o kiloları tekrar alırsın. Yani ben hem kilo vereyim sonra o kiloda kalayım demenin yolu sağlıklı yaşam alışkanlıkları geliştirmekten geçiyor. Geçenlerde bir magazin dünyasında ünlü birinin bir sözü vardı. Ben bugüne kadar 150-200 kilo verdim, 150-200 kilo kadar aldım diye. Yani yoksa siz 30 verirsiniz, 40 alırsınız, 40 verirsiniz, 50 alırsınız, döner dolaşır aynı yere gelirsiniz. O yüzden bu zayıflama iğnelerini bir yaşam tarzı değişikliği fırsatı olarak görün. Hareketsiz kalmayın. Beslenme planınızı düzenli hale getirin. Tabii ki ayda haftada bir Bazı kaçaklarınız olabilir ama doğru yaşam alışkanlıklarınızla kilonuzu sürdürebilir kılın. Aksi takdirde size hayat boyu yedirmeyecek hiçbir tedavi yok.